Gelinlerim, ayağa kalkalım. Haftanın üçüncü günü geride kaldı. Her gün biraz daha rekabet tırmanarak artıyor. Tam beklediğim şey. Enteresan bir tabloyla da karşı karşıyayız. Puan tablosunda ilk iki gelin nefes nefese yarışı götürüyor. Diğer iki gelinimiz de alt tarafta sen mi ben mi? Böyle sen eleneceksin ben eleneceksin. Puan puanalar yani. Bu sefer de rekabet başka türlü işliyor. Ama her halükarda heyecan hiç dinmiyor. Şimdi ben size bu puan tablosunu küçücük açıkladım ya. Yarın dikkat edin. Söylesem dudağınız uçuklar. Ve şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklamadan önce size üzücü haberlerle geldim buraya. Çünkü içinizden bir gelinim maalesef eksi iki ceza puanı aldı. Eksi iki ceza puan alan gelinimiz Zeynep.
Evet biliyorum, biberlerimden dolayı olması gerekiyor galiba. Yanlış bir şey var anlamı. Doğrudur.
Biberlerini bıçak sırtı kesmen gerekirken sen kim dedi küp küp şeker gibi, aslında tam doğru bir boyut benzetmesiydi. Çok belirgin bir tüyoya giriyor. Niye bunu yapıyorsun iki gündür? Kafan karışık.
Yani çok dalgınım galiba, anlamıyorum.
Evet.
Hani notlarımla da göremiyor muyum, ne yapıyorum?
Şu anda e, yani tiyolaştığınız konusunda bilemem ama Nurten Hanım şu anda haklı çıktı. Yani içlerinde en belirgin biberi olan oydu. Biz de buna izin veremeyiz. Bu bir hata bizim için. Tabii ki bu durumda dengeler değişiyor. Eksi ikiler çok önemli kızlar. Çok iyi dinleyin, çok dikkatli olun. Yani herkesin bıçak sırtıyken senin o kadar büyük olursa eksi iki. Finale sadece iki gün kala bugünün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Hatice!
Lezzet kazandı işte, lezzet.
Evet, tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Yani gerçekten çok heyecanlıydı. Neden heyecanlıydı biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim. Ee, bu kadar lezzetli bir tabak, o kadar ön planda ve Hatice'nin adı yazıyordu tabakta. Hepsi gelip kötü <laughs> puan verme olasılığı çok.
Oo, söylene söylene taktık. <laughs> Tabii ki en lezzetlisi oydu diyor. Hadi gelin. Bugünün puan durumu şöyle. Hatice on dört puan, Rabia on iki puan, Özlem on puan, Zeynep on eksi iki, sekiz puan. Yarın biz aynı saatte burada olacağız. Tabii ki daha fazla enerjiyle. Çünkü cuma günü bir elememiz var, yedi bileziğimiz var, bir de günün kazananı var. Sizi de bekliyoruz. Hoşça kalın.